Geldik Türkçe bazın beşinci sorusuna. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi olmamıştır? Hemen bakıyorum. Oğuldan gelir oğul, oğul arkadaşlar. Oğlan, oğuldan gelir, u düştü. Asıldan aslı, ı düştü. Ee, yine oğlak, oğlaktır o. Oğlak yine alındır. Bakın alın, ı düştü. Burada u düştü. Küçücük. Kelimemin kökü nedir? Küçük. Küçük, cük. Gördün mü? Gördün tabii ki de. Ne oldu? Şuradaki K sesi düştü. Burada ünlü düşmesi değil. Burada ünsüz düşmesi var. Uyuma. Burada ünsüz düşmesi var. Gördün mü? Geldik Türkçe bazın altıncı sorusuna. Diyor ki bir tane bize güzel bir dörtlük vermiş Yusuf Kenan Durmuşoğlu yazarımız, sevgili meslektaşım. Bu dörtlükte altı çizili sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Dörtlüğümü bir okumak istiyorum önce, merak ettim. Gecemi zehrediyor içime düşen kız, kuşku. Sırra kadem mi bastın kaşla göz arasında? Nasıl anlatsam bilmem aramızdaki aşkı. Bir sıcaklık vardır ya külle köz arasında. Çok duygusal güzel bir dörtlük vermiş meslektaşım. Evet, altı çizili sözcüklere odaklanıyoruz. Şimdi birinci sözcükte ünsüz yumuşaması olmuştur demiş. Bakıyorum, bu bir birleşik sözcüktür. Etmek yardımcı eylemi ile zehir sözcüğünün bir araya gelmesinden oluşmuş yardımcı eylemle oluşturulmuş bir birleşik sözcüktür sevgili arkadaşlar. Kelimemin kökü zehirdir. Burada bir ünlü düşmem var. Gördün mü? Zehir et. T sert sesim ne olmuş arkadaşlar? D'ye dönüşmüş, gördün mü? Evet, ne olmuş? Bir ünsüz yumuşaması hem de ünlü düşmesi var. Yani bu sözcükte aslında iki tane ses olayı birden var ama biz yazarımızın bizden istediği e, sonuca odaklanmamız gerekiyor. Ünsüz yumuşaması olmuştur diyor. Evet diyoruz sayın hocam, burada bir ünsüz yumuşaması vardır. B'ye geldik. İkinci sözcükte ünsüz benzeşmesi olmuştur diyor. Bakalım, sırra demiş. Kelimemin kökü nedir arkadaşlar? Kelimemin kökü sır. A yönelme hal durum eki gelmiş. Sonra bu ikisi, yani şu çekim ekiyle sır sözcüğünü birleştirmek istiyoruz. Ne yapıyoruz? R sesinin ikiz kardeşini buraya davet ediyoruz ve sonradan getirdiğimiz bu e, R sesine ikiz kardeş, yani ikizleşme, ikizleşme ses olayı, yani namı diğer ünsüz türemesi, ünsüz türemesi adını veriyoruz. Dolayısıyla burada aslında bir ünsüz benzeşmesi değil sevgili arkadaşlar, ikizleşme yani ünsüz türemesi vardır. Cevabımız söylenemez e, ifadesinden dolayı B seçeneğidir ama ben devam edeceğim. Üçüncü Söz, altı çizili sözcükte de ulama vardır diyor söz öbeğinde. Bakalım şimdi ulama neydi? Sessiz harfle biten sözcük arasında, sesli harfle başlayan sözcük arasında gerçekleşen, söyleyişte gerçekleşen ses olayıydı. Bakın sessizle bitti. Sesliyle başladı. İşte hop burada bir ulama, yani halk arasındaki adıyla neydi? Sezen Aksu kuralı. Bir ulama var. C seçeneğini eledim. Dördüncü sözcükte aşınma olmuştur demiş burada. Aşınma aslında nedir arkadaşlar? Aşınma ünlü düşmesidir. Sevgili arkadaşlar, her aşınma bir ünlü düşmesidir ancak her ünlü düşmesi bir aşınma değildir. Aşınma olabilmesi için ne gerekiyor? Hemen kalemimin rengini değiştireceğim. Mavi seçiyorum bu sefer. Bakın ne asıl dedim. İki tane sözcük, birleşik sözcük. Bakın aşınma zaten birleşik sözcükler oluşturulurken meydana gelen ünlü düşmelerinden bir türdür. Ne bir sözcük, asıl sözcük, bu ikisini birleştireceğim. Ünlü mü? Evet ünlü. Renk değiştirmek istiyorum. Ünlü mü? Evet ünlü. Şu iki ünlünün birbirini eritmesi gerekiyor. Ne olacak? Şu A daha baskın gelecek şu N ünlüsüne ve baskın çıkıp ne olacak biliyor musunuz? E sesini aşındıracak olacak sana nasıl? Buna başka örnek de vereyim. Mesela bu öyle, bu öyle. Ne diyoruz? Şu U sesi aşınıyor. Diyoruz ki böyle. Bir tane daha örnek vereyim mi? Şu öyle. Biraz karışık karışık yazdım ama siz okuyun bunu. Ne oluyor? Şu U sesi yine aşınıyor. Yani kısacası aşınma olabilmesi için iki tane ünlünün karşı karşıya gelmesi gerekiyor. Bizim dördüncü sözcüğümüzde de ne asıl birleşik sözcüğünde iki tane ünlü bakın karşı karşıya geldi ve aşınma gerçekleşti. İşte geldik. Beşinci çok önemli. Çok iyi dinle burayı. Bak şimdi. Beşinci sözcükte diyor ünlü düşmesi olmuştur. Sıcaklık sözcüğünü okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Bakıyorsun ki burada bir ünlü düşmesi bulamıyorsun. Halbuki sıcaklık kelimesinin başında ısı vardır, ısı. Ki bu çok e, nadir görülen bir olay arkadaşlar. Her zaman biz kökte ses olayını göremiyoruz. Kökte ses olayı sana bana ünlü değişimi, kökte ünlü değişimi orada gerçekleşmişti. Bir de istisnai durumlardan bir tanesi de bu. Isı. Bak mavişle yazdım. Isı cak yapım ekini aldı. Şuradaki kökteki ı gördün mü? Ünlüsü ne oldu arkadaşlar? Gitti. Yani burada da Yusuf Kenan Durmuşoğlu'nun belirttiği üzere beşinci sözcükte ünlü düşmesi gerçekleşmiştir.
Bir.
Evet, Türkçe Baz yedinci sorudayız. Ses bilgisi soru çözümüm devam ediyor. Yukarıdaki dörtlükte aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş. Hemen şöyle seçeneklere önce bir odaklanmanızı istiyorum. Ünsüz benzeşmesi, yumuşama, ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi ve ulama e, bulmam istenmiş. Hızlı bir şekilde bakıyorum. Hemen tek tek bakacaksın arkadaşlar. Tek tek bakacaksın. Üşenmeyeceksin. Bu, bu işin kuralı bu. Bakıyorum hemen. Şurada gözüme ne? Bakın iki tane sert ses. K sert mi? Evet. T sert mi? Evet. İki tane sert ses yan yana gelirse orada ne vardı? Benzeşme demiştik. Gitti. Mor kalemimi bulayım hemen. Bir dakika. Mor kalemim, mor kalemim. Hı, buldum. Evet. Evet. Sonra benden yumuşamayı istemiş. Yürek demiş. Bak burada K sesini gördün mü? Yumuşak G'ye dönüşmüş. Yumuşama. Yumuşamanın diğer adı neydi? Değişim. Ünsüz değişimi. Hatırladın mı? Unutma sakın. Evet. Yumuşamayı da e, eledim. Ünlü düşmesi demiş. Beniz. Beniz. Görebiliyor musun benizi? Benzetmek. Bak beniz. Benizden benzetmek, tamam mı? Ünlü düşmesi de buradan gitti. Ulamayı görüyor musun? Söz. Bak sessizle bitti. Sesliyle başladı. E, ne yaptık? Ulama yaptık. Ulamayı da gönderdik. Doğru cevabım buna göre ünsüz düşmesi. Evet, Türkçe Baz sekizinci ses bilgisindeyiz. sekizinci sorudayız. Bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerle ilgili yapılan açıklamalardan hangisi doğru değildir demiş. Bir de kaynaştırma ünsüzü vardır demiş. Söyleyemedim. Bu bir birleşik fiildir sevgili arkadaşlar. Ebil, abil kurallı birleşik fiili Y kaynaştırma koruyucu ünsüz diğer adı. Y kaynaştırma harfiyle birleştirilmiş gördüğünüz gibi var. İkincide demiş herhangi bir ses olayı yoktur. Kelimemin kökü ses, gelen yapım ekim siz, herhangi bir ses olayım yoktur. Sanki burada bir ikizleşme var gibi düşürmeye çalışmış yazarımız ama biz düşmüyoruz. Burada yapım ekimi sız, siz, sus, süs kalıp yapım ekimizdir arkadaşlar. Dolayısıyla herhangi bir ses olayı olmamıştır. Üçte ünsüz sertleşmesi olmuştur diyor. Öptüm demiş. P sert mi? Evet. T sert mi? Evet. İki sert ses yan yanaysa orada ne var demiştik? Benzeşme var demiştik. Dörtlü ünlü değişimi. Ünlü değişimi için sana bir tane daha sözcük vardı. Neydi? Bana, sana, bana ünlü değişimi dersek iki tane sözcüğe odaklanıyorduk. Dolayısıyla D seçeneğini de eledik. Beşte ünsüz düşmesi olmuştur diyor. Bakın bakalım beşte ünsüz düşmesi var mı? Gördüğümüz üzere yok. beşte nasıl bir ses olayı var peki? T sert mi? Sert. İkinci T sert mi? Sert. İki tane sert ses varsa yan yana orada ne var? Benzeşme.
Geldik onuncu soruya. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bu kurala aykırıdır demiş. Kuralımız da şu. Şimdi burada e, bana sert ünsüzle biten tek heceli sözcüklerde genellikle ünsüz değişimi yani yumuşaması olmaz demiş. Hatta bu genellikle tek heceli ve yabancı, yabancı kökenli sözcüklerde de gerçekleşmiyor sevgili arkadaşlar. Hem yabancı kökenli sözcüklerde hem de genellikle tek heceli sözcüklerin bazılarında e, ünsüz yumuşaması yani ünsüz değişimi gerçekleşmiyor. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi bu kurala aykırıdır demiş. Şimdi bakalım, ip, ipi dersem yumuşama gerçekleşmez. İp sözcüğü yumuşamaya aykırıdır. Süt, sütü dersem yumuşama gerçekleşmez. E, sütü sözcüğü yumuşamaya aykırıdır. Maç, maçı dersem arkadaşlar yine aykırı. Top, topu dersem yine aykırı ama tat, tadı dersem sevgili arkadaşlar burada bir yumuşama gerçekleşir ve yukarıda verilen kurala uymaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Türkçe Baz Yayınlarından soru çözüm videomuzu burada noktalıyorum. Umarım faydalanırsınız. Başka konularla da ilgili soru çözüm videosu çekmemi isterseniz bana D M'den ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Sevgiyle ve Özlem Hoca'yla kalın.